Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, zombi ayaklanması isimli bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyuna geçmeden önce bir like'ınızı ve yorumunuzu alırım. Oyunda normal mod, zor mod ve çok zor mod var. Ben ama X P kazarak kazan- kazanarak o modlara girebiliyorsunuz ama ben zor moda girdim. Normalden zor ama en çok zor moda girmedim arkadaşlar. Oyuna geçmeden önce bir like'ınızı ve yorumunuzu alalım. Hadi oyuna geçelim. Oo, şu an geldik. Zombiler geliyor. Yuvarlak yirmi demek yani şu an bölüm yirmi. Arkadaşlar biraz kasabilir. Çok özür dilerim kastığı için. Oyunu. Oo, geliyorlar. Benim R P G'm yok muydu? Abi sık R P G ile gitsin ya. Bu kadar uğraşacağına R P G sık gitsin. Ben bu oyunu biraz oynamıştım arkadaşlar. Bundan oyunu biliyorum. Oyun çok kastı ya. Abi bu oyun ne kadar çok kasıyor. Şuraya sıkalım. Oo, çok güçlü tane zombi geldi arkadaşlar. Zombi, zombilerin kralı yani öyle sayılır. Bu zombilerin kralı. Kral zombi. Çünkü çok güçlü. Kanatları olan zombi yok ettik, kral zombi yani. Benim bir kanatlarım var mı ya? Yok. Buradan bunu yapamayacağız. Ateş etsene. Mermisi bitmiş ya. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Roblox'taki zombi Roblox'taki bir oyun. İsmi zombi ayaklanması. Yani zombilerin ayağa kalkması gibi bir şey. Ben eskiden zombinin ayağa kalkması isimli bir şey diyordum herhalde. Nasıl adına göre. Şimdi burayı onaracağım ve X P kazanacağım. Kazanacağım yani. Ama beni öldürdüler. Yere yattım. Lütfen yardım edin bana. Birisi bana yardım edebilir mi? Lütfen. İnsanları. Yardım edin lütfen. Alttaki saniye bitince arkadaşlar ölüyoruz. Hey çocuk, bana lütfen yardım edebilir misin? Kardeşim bana lütfen yardım edin. Kardeş bana yardım etsene. Teşekkürler kardeş. Allah senden bin kere razı olsun ya. Beni kurtardın ya. Oradan bu videoyu izlerse o kardeşimiz, ondan çok selamlar gönderiyorum. Bu beğenen, bu videoya yorum yazan, yazıp beğenenlere çok selamımı da gönderiyorum. Şimdiden de söyleyeyim arkadaşlar. Çok selam gönderiyorum.
Arkadaşlar bu arada çok video gelemeyecek. Şimdiden söyleyeyim. Ee, her gün çok video çekemeyeceğim arkadaşlar. Ondan abone olup like atmayı unutmayın. Hmm, şuradan geliyor herhalde. Evet, oradan geliyor. Atış. Şuraya ateş edin. Ben şurayı korurum. Evet. Şu an seviye on birim ben. Nerede geliyorlar mı? Tamam. R P G ile bu iş halloldu diyecektim ama mermisi bitmiş. R P G'lerin de mermisi çok değil arkadaşlar. sekiz mermisi kaldı. Bunun altı yüz kırk beş maşallah. R P G'nin çok mermisi neden yok da? Taramalının M on altının çok mermisi var. M on altı A üç isimli bir silah. Ama ateş etmiyor. Abi neden vuruyorsun? Sen de oraya kırma, o kadar tamir ettim oraya ben. Ben burayı onarıyorum, onlar bozuyor. Ben onarıyorum diyecektim, onlar bozuyor diyecektim. Yere sürünen. Lan sen niye yere sürünüyorsun? Karnında da bir insan almış. Yetersiz puan. Ya silahla sıkmıyorum artık ya. Ulan kim bana vurdu? Kim bana vurdu? Bunlar niye böyle yerde kaldı? Ben şu merkezi öldürüyorum maşallah. Çok güçlendim daha yeter de. Bıktım ve çok güçlendim. İnsanlar bıkınca güçlenir mi? Kendime sorduğum o soru. İnsanlar bıkınca güçlenir mi? E bak ben de bıktım. Şu an gerçek hayatta güçleniyor muyum? Hayır. Ondan kabar ne ya? He, uçakmış. Ben de sandım başka bir şey ya. O harita değiştiriliyor. Hangi harita olacak acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Bu arada arkadaşlar ben en fazla on iki dakikalık videolar çekebilirim. on bir, on bir dakikalık videolar en az çekebilirim. Size de buradan söyleyeyim. Oo, burası çok güzel ya. Ben burayı çok seviyorum. Vallahi arkadaşlar ben burayı çok seviyorum ya. Bu da şuradan zombiler geliyor. R P G ile ateş ediyorsun, zombilerin işi bitiyor. Bu kadar. Ya R P G ile ateş edince zombilerin işi bitiyor ya. Ondan çok basit. O neydi dört bin T L'ydi ya? Maşallah dört bin T L. Başladı. Sürü.
Siz dediniz bunu. R P C gel bakalım. Vorra. Herkes niye aşağı inmiş? Kankalar aşağıda madalya dağıtmıyorlar o kadar, hepiniz aşağı inmişsiniz. Valla doğru söylüyorum. Aşağıda madalya yok kankalar. Siz o kadar kişi aşağı etmişsiniz. Bir şey de bir kişi de buraya gelir ya. Sanki çok önemli bir şey ya. Ben de hepsinin üstüne R P C'yi atıyorum ya. Hem bomba silahı dediğim şey. Nerede ya bunlar? Ha? Bak bak geliyor. Nasıl geliyor yani. Bak bak kankama saldırıyorlar. Siz kimsiniz de kankama saldırıyorsunuz ya? Cephane mi tükendi? R P C'nin cephanesi tükendi. Bize silahla dalacağız. Ne yapabilirim? Burada cephane yok mu? Lütfen soruyorum da. Burada cephane yok mu? Cephane. Yokmuş. Biz de aşağı inelim ya. Yeter. Canım sıkıldı. Aşağı inmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Da. Birazdan arkadaşlar e, kapatacağım. Arkadaşlar. Ondan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ee, şey bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Bakın izliyorsunuz like atmıyorsunuz. İzliyorsunuz yorum yapmıyorsunuz. İzliyorsunuz abone olmuyorsunuz ama. Ondan lütfen abone olun arkadaşlar. Ondan abone olan kişiler çok teşekkür ederim abone olan kişilere. Arkadaşlar ne kadar like atıp abone olursanız ben de o kadar çok video çekerim. Ama ben çok video çekemeyeceğim bu aralar arkadaşlar. Size bugün de söylüyorum. Bu aralar çok video çekemeyeceğim arkadaşlar. Ee, çünkü e, iş, işlerim oluyor yani. Ne cephane düşünce ekranın üstündeki cephaneliği kullan. O ne ya? E, e, ekranın üstündeki cephaneliği kullan diyor da. Tamam arkadaşlar hadi bay bay görüşürüz. Ee, bu kadar yapabildim. Ee, ikinci bölümü e, bu, bu bölümün ikincisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar görüşürüz.